Herkese merhaba. Zebra ispinozu beslemek isteyenler, bu anlatacağım videodaki bilgileri mutlaka bilmelisiniz. Zebra ispinozu ya da Hint bülbülü doğal yaşam alanı Avustralya'daki çalılık ve ağaçlık bölgelerdir. Türkiye'de daha çok Hint bülbülü olarak bilinirler. Lakin Hindistan'la herhangi bir bağı yoktur. Besin olarak en çok akdarı, tohumlu bitkiler ve böcekleri tercih ederler. Kalsiyum tüm kafes kuşlarında olduğu gibi zebra ispinozları için de oldukça önemlidir. Kafeslerinden kalamar kemiği, kalsiyum taşları eksik edilmemelidir. Zebra ispinozları birçok renk varyasyonları vardır. Açık kahve, kestane kanatlı, beyaz, gümüş ve krem renginde mutasyonları vardır. Tüm kafes kuşlarında olduğu gibi bu türde de geniş kafes üretim açısından daha verimli olacaktır. Üremeye oldukça hevesli olan zebra ispinozları yuvaya 4 veya 5 yumurta bırakırlar. Kuluçkaları da 14 gün sürer. Bu dönemde protein açısından yüksek gıdalara ihtiyaç duyarlar. Dişi erkek ayrımı kolay bir kuş türüdür. Ekranın solundaki kuş dişidir. Gaga rengi soluk turuncudur. Erkeğin ise daha canlı ve kırmızıya yakındır. Erkeğin göğüs tüyleri daha desenlidir. Dişilerin tek ötüş tonu vardır. Erkeklerin ise daha namelidir. Beslemesi oldukça kolay bir ırktır. Kafes kuşu beslemek isteyenler başlangıç seviyesi için en uygun kuş türleri bunlardır.
We stand. Let's go back to when trees were swung. Kids across the land. Savannah, I'm coming home. Savannah, we'll never be alone. Savannah, the beauty of the world. Savannah, let's all take a whirl. Savannah, I'm coming home. Savannah, we'll never be alone. Savannah, the beauty of the world. Savannah, let's all take a whirl.